Dişlerine gerçekten baktığını mı zannediyorsun? İzle ve dinle. Sus. Tamam mı? Şimdi kömürlü bir diş macunuyla, şunları bırakayım ya bir saniye. Kömürlü bir diş macunuyla, florürlü bir diş macunuyla dişlerini fırçalayacaksın. Geç. Akşamında böyle diş macunuyla, bak beyaz florürlü bir diş macunu. Ben Splat'ınkini kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel bu arada, kullanabilirsiniz. Ardından şöyle bir diş macunu. Bakın, bakın. Sert değil, yumuşak. Tamam mı? kırk beş derecelik açılarla hem içini hem dışını bir güzel fırçalıyoruz arkadaşlar. Fırçaladık mı? Fırçaladım. Tamam. Ardından bak ne olur ne olmaz diye diş ipiyle aralarda kalan ettir, carttır, cürttür hepsini alıyoruz. Temizledik. Tamam mı? Bir saniye. Niye çıkartsın? Ben yüzüme şey yapacaktım. Soğuk. Neyse. Ardından arkadaşlar burada mısın? Dinle. Ağız bakım suyu. Bak naneli. Şaşmaz. Kurtarıcı bir parçadır. Ağız bakım suyu. Naneli. Yeter bu kadar. Bitti.